Merhaba arkadaşlar. Kemal ve Mavi doktor oldu. Hayvanları iyileştiriyor. Eldivenlerini taktılar, maskelerini taktılar. Doktor oldular.
Anne ben su içeceğim baba.
Masken düşmüş Kemal. Doktor Kemal, maskeniz düşmüş. Evet, senin de masken düşmüş Mavi. Takamadın mı anneciğim? Olsun, hadi gel, sen köpeği mi iyileştiriyorsun? Köpeğin neresi yaralanmış?
Su içiyorum.
Aa, kuzu yaralanmış. Ayaktırdın mı kuzuyu Doktor Mavi?
Dedim bunu dedim.
Çok hasta olmuş, ayağı kanamış. Ayağı kanamış onun. Alamadın mı? Al bakalım hadi.
Baba aldım bile aldım.
Heh, kuzunun ayağını iyileştir. Bak burası kanamış. Al bununla iyileştir anneciğim.
Ben
Sen ne yapıyorsun Doktor Kemal?
yapıyorum, şöyle yapıyorum.
Onun neresi yaralanmış anneciğim? Köpeğin neresi yaralanmış?
Böyle yaparım.
Tamam anneciğim, bakayım. Aa, kuzu iyileşmiş. Gördün mü?
Ama
Çok iyi baktı Doktor Mavi. Su mu içir? Tamam.
bak ben de baktım.
Köpeğin nesi var Kemal?
Onu ben ne yapacağım? Bir yardımcı da yapacağım.
Tamam, iğne yap, kulaklarına bak anneciğim.
Ben
Bak at da hastalanmış. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Hı?
bitti oluyor.
Ağlamış.
Burada bitti anne.
Ne yapabiliriz Doktor Kemal? İğne mi yapacağız atın iyileşmesi için?
İğne.
Tamam.
Çok barda bu soğuk.
Şurup mu vereceksin ona? Tamam Doktor Kemal.
Oldu.
Ateşi düştü mü?
Ateşi buldum. Bak bu ateş. Bu ateş.
Tamam.
Böyle ateş. Ateş. Ateş.
Tamam. Sen ne yaptın Doktor Mavi? Kuzuyu iyileştirdin mi? Bakayım. Ağlamıyor mu artık, kuzu iyileşmiş? Bakayım, kuzu iyileşmiş. Su da içirdik ona. Ateşi düştü mü?
Ben oldu.
Oldu mu? Ateşi düştü mü Doktor Mavi?
Burada yapacak, burada yapacak.
Evet, uyuyacak, dinlenecek, o zaman iyileşecek. Evet.
Anne gibi.
Eldivenin çıktı mı Doktor Mavi? Nasıl iyileştireceksin şimdi hastalarını?
Senin de mi çıktı Doktor Kemal? E nasıl iyileşecek bu hayvanlar? Tamam olsun, o kadar çıkabilir. Tamam mı? Hastalanmış. Gördün mü? Evet, baygın baygın bakıyor anneciğim gözleri. Ne yapabiliriz Doktor Kemal? Nasıl iyileşecek? Tamam, ateşini düşürmemiz için biraz su içsin. İçti mi? Bir de iğne yapar mısın ona, biraz daha iyileşir o zaman. İğne de yap birazcık, iyileşir o zaman. Sen kuzuyu iyileştirdin mi tamamen? Neresine yapacaksın iğneyi Doktor Kemal? Tutamadın mı? Hadi bakalım iğne yap, at iyileşsin bak. Gözleri çok baygın bakıyor, at çok hasta olmuş. Hadi yap iğneyi. Evet, baygın bakıyor. Evet Doktor Kemal, hadi iğneyi yap da iyileşsin çabuk çabuk. İyileşti mi şimdi? Tamam. Binebilir misin artık atına? Çok iyileşmiş. Çok iyileşmiş. Evet. Evet, çok iyileştirdi abin onu. Hadi sen de kulaklarına bak bakalım kuzunun. Al. Kulaklarına bak anneciğim bakalım. Kulaklarına ne olmuş kuzunun? Evet, ne olmuş kulaklarına? İyileşecek mi Doktor Mavi? Sen onu iyileştirebilir misin? Hadi kalbini dinle bakalım. Sen de atın kalbini dinle Kemal doktor. Köpeğin kalbi atıyor mu? Ne durumda Doktor Kemal, iyileşecek mi? Sen de kuzuyu mu kalbini mi dinliyorsun Mavi Doktor? Hadi değiştirin hayvanlarınızı bakın. Hadi kim daha çabuk iyileştirecek hayvanını? Çok hasta olmuş bunlar. Çok hasta olmuşlar.
Çok var.
Ne yapıyorsun şimdi Doktor Kemal kuzuya? Baksana kanamış. Yara olmuş sırtı.
Dur, iyi yapın.
Nasıl iğne yap da düzelsin. Çok hasta olmuş baksana.
Bu da papa. Çiçeğim.
Doktorlar eldivenlerinizi şişirdiniz mi şimdi de? Nasıl şişirdin?
Yu, çiçeğim.
Evet, çok güzel olmuş anneciğim.
Anne bunlar. Baba, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.
Baba, görüşürüz. Baba.
Hadi patlatalım mı onları Kemal?
Patlayı nerede yapıyorum abi?
Hadi patlatalım mı beraber?
Nerede yapıyorum, nerede?
Tamam, yine yaparız. Şimdi onları patlatalım mı?
Patlat, hadi patlat.
Hadi beraber patlatalım onları şimdi. Neyle patlatacağız?
Bunu batayım. Bakın.
Kocaman bir el olmuş. Hadi ellerle bay bay yapın önce.
Bye bye. Bye bye.
Mavinin yanına geç anneciğim.
Bye bye.
Bay bay. Bizi takip etmeye devam edin.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Gidiyoruz.